Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Balık Burcu için yirmi üç yirmi dokuz Ocak haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. yirmi üç Ocak Pazartesi günü Merkür ile Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. İletişiminiz güçlenebilir, yoğunlaşabilir, zihinsel olarak daha ileriye odaklı olabilirsiniz. Sizi ileriye taşıyacak kararlar, anlaşmalar yapabilir. Olumlu haberler alabilir, olumlu gelişmeler olabilir. Burada özellikle üçüncü evinizle on birinci eviniz arasında özellikle zihinsel olarak şu an daha çok kariyerinizden gelecek paralara odaklı olduğunuzu veya işte gelecek hayalleriniz, gelecek planlarınız, projeleriniz, umutlarınız veya işte sosyal çevreniz, arkadaşlarınız veya internet üzerinden yaptığınız bir iş varsa bunlarla ilgili odaklı olduğunuzu gösteriyor. Burada Kuzey Ay düğümüyle yaptığı açıyla bu alanda bir anlaşmanız olabilir. Arkadaşlarınızla bir veya sosyal çevrenizde bir karar alabilirsiniz, bir anlaşma olabilir, kısa bir seyahate çıkabilirsiniz veya internet üzerinden bir anlaşmanız e, olabilir, bir iş anlaşmanız olabilir mesela. Evet, ayın e, balık, ay balık burcuna geçiş yapacak akşam saatlerinde iki buçuk gün balık burcunda ilerleyecek ve sizin de birinci evinizde ilerleyecek. Kendinizi daha duygusal ve hassas hissedebilirsiniz. Fedakarlık duygularınız yükselebilir. Hisleriniz daha güçlenebilir ki zaten balıkların hisler daha güçlüdür. Burada daha biraz bir tık daha hani bunu hissedebilirsiniz. Sizde zaten var olduğu için birazcık daha kendinize odaklanabilirsiniz. Ee, işte kişisel gelişiminiz, sağlığınız, hayattaki o duruşunuz, bakışınız, ne istediğiniz gibi görünümünüz birazcık daha bu konulara odaklanabileceğinizi gösteriyor. Ee, Jüpiter'e baktığımız zaman yönetici Jüpiter ikinci evinizde. Yani gündemin daha çok hani kendinizde para konuları olacağını gösteriyor. Yani sizin parayla ilgili girişimleriniz, parayla ilgili adımlarınız, paraya bakış açınız, parayla ilgili çalışmalarınız, gelir kaynaklarınızla ilgili birazcık daha gündeminizde bu konular e, olacaktır. Evet, yirmi dört Ocak Salı gününe geldiğimiz zaman Ay Mars arasında bir kare açı var öğleye doğru ve gün içinde tabii yine etkisini gösterecek. Kendinizi gergin ve öfkeli hissedebilirsiniz. Burada birinci evler ve birinci ev ve dördüncü eviniz arasında özellikle de ev, aile, yuva konularından kaynaklı biraz kendinizi huzursuz ve gergin hissedebilirsiniz. İşte bu ailenizle, aile üyeleriyle ilgili bir konu olabilir, evinizle, gayrimenkullerle ilgili bir konu olabilir. Bir dükkan varsa, çünkü taşınmaz mallardır dördüncü ev. Bir dükkan varsa dükkanla ilgili konu olabilir. Ee, onun haricinde Yani evinizde aile üyeleri, yuvayla ilgili konular gibi durumları gösteriyor. Birazcık daha duygusal tepkileriniz olabilir. Böyle e, ani tepkiler, ani patlamalar. Birazcık daha hani dikkatli olmakta ve sakin olmakta fayda var. Evet, yirmi beş Ocak Çarşamba günü. Evet, Çarşamba günü Ay Neptün arasında bir kavuşum var Balık burcunda. Sezgileriniz güçlenebilir. Daha yardımsever bir ruh halinde olabilirsiniz. Zaten genel olarak yapınız bu. Birazcık daha kendinize odaklanabilirsiniz. Yani bir meditasyon, bir şifa çalışması, dualar, esmalar, bu tarz e, çalışmalar olabilir. Özellikle kendinizle ilgili, hani kendinizi daha rahatlatmak adına daha isteklerinize yoğunlaşabilirsiniz gibi. Daha işte yöneticisi Jüpiter de ikinci evde olduğu için biraz parayla ilgili çalışmalar, şifalanma çalışmaları gibi olabilir. Başkalarına yardım edebilirsiniz gibi, yani işte bilinçaltı olur, enerji çalışması olur gibi durumları gösteriyor. Ay Koç burcuna geçiş yapacak akşam saatlerinde. Duygusal anlamda burada artık ayın e, Balık burcundan çıkmasıyla o rehavetten çıkıp e, Koç'un ateş enerjisiyle birazcık daha böyle e, hareketlenebilirsiniz. Daha çok kendinize odaklanabilirsiniz. Biraz daha adım atma, başlatma duygularınız yükselebilir. E, burada ikinci evinizde ilerleyecek. Yine iki buçuk gün gündeminizde para konuları, gelir kaynağınız para, para konusu, e, kazançlarınız veya e, taşın ve eşyalarınızla ilgili gündemler olabilir. E, yönetici Mars'a baktığımızda Mars dördüncü evinizde. Yani gündemin birazcık da parayla ilgili, evinizle ilgili konular. Belki gayrimenkul alımı, gayrimenkul satımı olabilir. Evinizi taşımakla ilgili bir gündem olabilir, taşınmakla ilgili e, gibi e, gündemler olabileceğini gösteriyor. Aile üyelerinizle ilgili bir harcamanız olabilir e, gibi gündemleri gösteriyor. Evet, Güneş ile Jüpiter arasında bir altmışlık açı var bugün. E, bu iki açı birazcık, yani pardon, bu iki gezegenin birbirine yaptığı açı genelde şans ve fırsat açısıdır. Kendinizi daha iyimser, pozitif ve neşeli hissedebilirsiniz. Ee, özellikle de burada bir güneş nerede? on ikinci evinizde. Zaten burada bir yeni ay gerçekleşti. Gündeminiz bir ay boyunca daha çok zaten hani on ikinci ev konularında olacak. Yani nedir bunlar? İşte bilinçaltı konuları, şifa konuları, biyoenerji, işte anne karnı çalışması, geçmiş konular, epigenetik aktarımdan gelenler, bunları şifalandırmakla ilgili bir takım çalışmalarınız olabilir. Ve bu alandan zaten Güneş sizin iş evinizin de yöneticisi, yani bu alanda çalışarak bir para kazanabilirsiniz, e, kazançlar elde edebilirsiniz. Çünkü Jüpiter zaten sizin ikinci evinizde, size parayla ilgili fırsatlar getirecektir on altı Mayıs'a kadar.
Bunu değerlendirmek, gelen fırsatları, gelen müşteriyi değerlendirmek de sizin elinizde. Evet, yirmi altı Ocak Perşembe günü. Evet, Ay ile Kiron arasında bir kavuşum var akşam saatlerinde. Geçmişte yaşadığınız sıkıntılara, üzüntülere odaklanabilirsiniz. Ee, burada attığınız adımlar, özellikle Kiron ya bu kavuşum, yani hani ikinci evinizde Koç burcunda olduğu için biraz daha hani attığınız adımlar, işte parayla ilgili yaşadığınız sorunlar, kazancınızla ilgili bugüne kadar yaşadığınız sorunlar, yaşadığınız kayıplar, maddi kayıplar, e, hayal kırıklıkları, e, beklediğiniz gibi olayların gelişmemesi, beklediğiniz kazançları elde edememe gibi birazcık daha böyle ay sizi derinleştirebilir, geçmişe götürebilir. Biraz kendinizi huzursuz, üzgün hissedebilirsiniz. Ancak burada geçmişi düşünüp, artık geçmiş bitmiş yani, geçmişi düşünüp bu, bu kendinizi aşağı çekmek yerine birazcık daha ben buradaki sorunu nasıl çözebilirim diyebilirsiniz. Çünkü Kiron iki bin on sekizden beri hani para konusunda sizi zorluyor özellikle. Ee, birazcık daha geleceğe odaklanma, nasıl şifalandırabilirim, nasıl bu enerjimi yükseltebilirim, nasıl parayı kendime çekebilirim, kazancımı yükseltebilirim. Buna odaklanmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Evet, yirmi yedi Ocak Cuma günü. Evet, Merkür ile Kiron arası bir kare açı var. İletişimde, anlaşmalarda, alınacak kararlarda, verilecek sözlerde, trafikte sonradan pişman olacak e, tavırlar, konuşmalar, hareketler e, de bulunmamaya e, çalışın. Birazcık e, hani iletişimde sorun e, yaşama olasılığımızı gösteren bir açı, dikkat etmemizi gerektiren, gösteren bir açı. Özellikle de sizin on birinci ve ikinci eviniz arasında e, internetten yaptığınız bir işten beklediğiniz bir para varsa veya arkadaşlarınızla yaptığınız bir ortak çalışma, ortak bir iş, kariyerinizden beklediğiniz bir para gibi konularda bazı anlaşmazlıklar, sıkıntılar olabilir. Beklediğiniz kazancı elde edemeyebilirsiniz. Beklediğiniz maddi bir anlaşma olmayabilir ya da sizin istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Veya beklediğiniz bir, e, yaptığınız bir işten beklediğiniz parayla ilgili bir gecikme olabilir gibi gündemleri gösteriyor. E, Venüs'ün Venüs Balık burcunda geçiş yapacak Balık burcuna. yirmi Şubat'a kadar da Balık burcunda ilerleyecek. E, şimdi Venüs Balık burcunun yücelim yöneticisidir. İyicil etkileri vardır. Bazı fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Çünkü burada kendini o iyicil etkileri çok daha güçlü sergileyebiliyor. İkili ilişkilerde fedakarlık, yardım etme duygularımız yükselebilir. Sınır çizmekte zorlanma durumu olabilir. Aşkta, sevgide, ikili ilişkilerde karşı tarafı idealize etme, hayalperest yaklaşımlar, e, gerçekleri görmekte zorlanma gibi durumlar olabilir. Sanatsal alanlarda hayal gücünüzü çok etkin kullanabilirsiniz. Maddiyattan ziyade daha çok ruhsal konulara yaklaşımlar olabilir. Ya da ruhsal alanlardan böyle bir para kazanma durumu olabilir. Evet, e, özellikle Venüs birinci evinizde ilerleyecek burada üç hafta boyunca. E, gündeminizde daha çok kendinizle ilgili konular, yani e, sağlığınızla ilgili, kişisel gelişiminizle ilgili, hayata bakış açınızla, duruşunuzla, kimliğinizle, görünümünüzle ilgili daha çok bu konulara odaklanabilirsiniz. Venüs birazcık burada güzellik, estetik konularında verdiği için biraz kendi görünümünüz, bakımınızla ilgilenme durumunuz olabilir. Evet, e, Venüs hangi evlerin yöneticisi zaten? sekizinci eviniz. Yani birazcık böyle hani sağlığınızla ilgilenme e, konuları olabilir. Veya işte burada bakın sekizinci ve üçüncü evlerin yöneticisi bir evlilik anlaşması, bir ortaklık anlaşması, bir boşanma anlaşması gibi konular önemli hayatınızda e, veya bir kredilerle ilgili, ödemelerinizle ilgili, borçlarla ilgili gündemler burada e, olabileceğini gösteriyor. Yöneticiye baktığımız zaman yönetici zaten Jüpiter, konunun, yani burada kendinize odaklı yapacağınız bu üç hafta içindeki konunun daha çok zaten kazançlarınızla ilgili olacağını gösteriyor. Para kazanma, elde etme, gelir kaynaklarınız, belki taşınır eşyalarınız gibi gündemler olacağını gösteriyor. Evet, yirmi sekiz Ocak Cumartesi gününe geldiğimiz zaman Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Gece yarısı Cumartesi Pazar Boğa burcunda ilerleyecek. Kendinizi güvende hissetmek isteyebilirsiniz. Maddi konularla ilgilenebilirsiniz. Biraz daha yeme içme, keyif yapma duygularınız yükselebilir. Burada üçüncü evinizde ilerleyecek. Daha çok anlaşma, sözleşme, ticaret konuları, eğitim alma, eğitim verme, kardeşlerinizle, yakın çevrenizde iletişim halinde olmak, iletişim konuları, trafik konuları gibi daha çok gündeminizde zihinsel konular daha çok gündeminizde olacağını gösteriyor. Yöneticiye baktığımız zaman yönetici birinci evinizde, yani daha çok kendinizi birebir ilgilendiren, işte belki kişisel gelişiminizle ilgili kısa bir eğitim alabilirsiniz veya biraz rahatlama adına bir kısa bir geziye çıkmak isteyebilirsiniz, biraz kitap okumak isteyebilirsiniz. Şöyle bir keyif yapıp evinizde ya da yakın çevrenizde hani bir kitap okumak isteyebilirsiniz gibi birazcık daha hani zihinsel konular, kendinizle ilgili konular olacağını gösteriyor burada. Yani işte ticari bir anlaşma, yani bir anlaşma, sözleşme, ticari bir konu, eğitim alma, eğitim verme konuları olabilir. Evet, yirmi dokuz Ocak Pazar günü Evet, Güneş'in ay düğümleriyle bir tek kare açısı var, açı kalıbı var. Burada özellikle sizin üç dokuz aksında bir gerginliğiniz var. Yani sıkıntılar yaşadınız. Özellikle iki bin yirmi ikinin başından bugüne kadar, yani gündeminiz daha çok bu konular, yani iletişim konuları, anlaşma, sözleşme gibi konular e, gündeminizde. Ee, özellikle de burada e, işte ticari konular, sosyal medyadan yaptığınız bir iş varsa, yurt dışı bağlantılı işler, ticaret, eğitim verme, eğitim alma, turizm kaynaklı bir iş gibi, e, işte belki akademik kariyerinizle ilgili bir konu olabilir, evlilik konusu, boşanma konusu gibi. Daha çok gündeminizde bu alanla hukuksal bir konu olabilir. E, bu alanla ilgili e, kısa ve uzun vadeli anlaşmalar, bir takım sıkıntılarınız, gerginlikleriniz, huzursuzluklarınız olmuş olabilir. Biraz bu alanda yoğunlaşmış olabilirsiniz. Ancak bu alanda hala sıkıntılarınız devam ediyor ve bunu nereye yansıtacağınızı gösteriyor. on ikinci evinize. Zaten burada bir yeni ay gerçekleşti. Odak noktanızda on ikinci ev. Gizli bir takım çalışmalarınız olabilir. Gizli bir iş anlaşması olabilir veya işte siz e, ruhsal anlamda bir takım çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. İşte şu alandaki sorunlarınız, sıkıntılarınız nereye yansıtacaksınız? Bu sizin bu odak noktanız olan bu dönem on ikinci eve. Yani birazcık daha ruhsal anlamda da kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Ruhsal dengenizi biraz kur, e, kurmanız gerekiyor, sağlamanız gerekiyor. Gökyüzü, hani evet, hem burayla ilgilenmek, bu alanda yaptığınız sorumluluklar ve gündeminiz nereye yansıyacak? Ruhsal alanınıza yansıyacak ve biraz denge kurmakta zorlanacaksınız diyor. Bu yüzden nedir? Birazcık daha planlı, programlı çalışmak, biraz daha sakin olmak sizin için sağlıklı olacaktır. Evet, diğer taraftan e, nedir? Venüs'ün Lilith'le bir yüzdelik açısı var. İkili ilişkilerde aşk, sevgi, birliktelikler, maddi konularda bazı endişe ve korkular yaşayabilirsiniz. Ayrıca bir takım kıskançlık ve entrikalar gibi durumlara da maruz kalma olayı olabilir. Özellikle iş arkadaşlarınız tarafından veya günlük hayatınızda çok fazla görüştüğünüz kişiler tarafından olabilir. Özellikle burada hani e, yaptığınız işler işte nedir? Bir ortak iş, bir evlilik, bir boşanma, bir anlaşma, bu, burada işle ilgili konular olabilir. Burada e, Yani özellikle de hani artık ortaya çıkma, görünme, artık lider olma, bu işi yönetmekle ilgili artık hani düğmeye basabilirsin. Bu da biraz sizde gerginlik yaratabilir. Ya ben bunu başarabilecek miyim, yönetebilecek miyim, nasıl ortaya çıkacağım gibi gibi böyle biraz e, içsel gerginliklerde yaşayabilirsiniz. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.